Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematikten nasıl full yaptım? Sizlere bu videomda bundan bahsedeceğim. ÖSYM'den kendi sonuç belgemi şimdi sizlere gösteriyorum. Temel matematikten 40 doğru 0 yanlış yaptım. Yani matematikten full yaptım. Peki bu nasıl oldu? Benim sırrım neydi? Hangi yöntemi denedim? Başarılı oldum ve bu sonuç elde ettim. Aslında işin özü şunu anlatmak gerekirse ben buna herkesin bildiği sır diyorum. Çünkü bu yöntemi, anlatacağım yöntemi herkes 3 aşağı 5 yukarı biliyordur zaten. Ancak ben uygulayanlardandım ve bunu sürekli yapanlardandım. Haliyle bu başarı zaten kaçınılmaz oldu. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Herkesin bildiği sır olarak bunu anlatacağım ama şimdi herkes bunu biliyor. Ancak bunun sırasını yanlış biliyor bana göre. Veya eksik bir iki maddesini kaçırıyor. Veya önemsiz gördüğü yerler aslında çok önemli olduğunu farkında değil. Kısa kısa bunlardan bahsedeceğim. Eminim siz de bu durumu yaptığınız sürece bu sonuçları elde edeceksiniz. Benim size güvenim sonsuz. Yeter ki bunu yapabilin. Şimdi herkesin bildiği sırra gelelim. Benim en önemli sırrım süreklilik. Ben her gün, her gün hep ders çalıştım. Ne ders çalıştım? Matematik. Yani benim buradaki sırrım sürekli. Ben istikrarlı bir şekilde her gün boyunca matematikte soru çözdüm, konu çalıştım, formül ezberledim. Her gün buna vakit ayırdım. Ve şöyle bir algım da yok benim veya şöyle bir tarzım da yoktur. Bir gün boyunca 10 saat matematik çalışıp 10 gün boyunca hiç çalışmamak gibi bir durumum yok benim. Ben şuna daha çok tercih ediyorum. 10 gün günde 1 saat çalışayım daha iyi. Yani benim için süreklilik esas. İlk kural süreklilik. Ne yaparsanız yapın sürekli olmadığı sürece başarı tesadüf olur. Tekrar söylüyorum. Ne yaparsanız yapın bir işte süreklilik olmadığı sürece başarı tesadüf olur. Çünkü süreklilik olduğu zaman oradaki matematik size yerleşiyor. Bu hangi derste olursa olsun. Süreklilik olduğu sürece o size yer ediyor. Artık onunla bir alışma sürecine girmişsiniz ve alışmışsınız. Artık sizden biri olduğu için normalleşmiş. Artık her gün matematik çalışmak aslında bir temel ihtiyaç gibi anlaşılmış. Her gün yemek yiyoruz, her gün su içiyoruz, her gün uyuyoruz. İşte matematikte her gün matematik çalışıyorum. Artık bundan sonra dördüncü adım da bu oluyor.
Yani o kadar çok bunu yapıyorsunuz ki artık alışmışsınız ve alıştığınız için artık yaptığınızın farkında bile değilsiniz. Artık sizin için yemek yerken yorulan var mı aramızda? Zannetmiyorum, yoktur. Veya ne bileyim uyurken yorulan var mı? Yoktur. İşte matematik çalışırken artık yorulmayacaksınız. Süreklilik bunun için en önemli sırrım diyorum. Süreklilik benim için ilk anahtar. İkinci anahtar, azim hayali. Ben matematikten full yapacağımı hep hayal ettim. Yani belki size garip gelebilir ama ben bu tabloyu kafamda hep hayal ettim. Hep kafamda oynadım ben bu tabloyu. Temel matematik yazdım. İşte doğru, yanlış kısmı. Yanlış kısmında 0 ibaresini göreceğim. Doğru kısmında 40 ibaresini göreceğim. Ve ben matematikten full yapacağım. Hep kafamda bu vardı. Ve bunu tabii ki hayal ediyorum. Ancak benim şöyle bir durumum vardı. Ben matematiğe sıfırdan geldim. Yani benim herhangi bir temelim yok, herhangi bir altyapım yoktu. Ben ciddi söylüyorum bunu, tüm samimiyetimle söylüyorum. 9. sınıfta okul sınavlarına dahi başarılı olamayan bir insandım. Yani benim ilk sınavlarım 38'di, ikinci sınav 33'tü. Hiç unutmuyorum. Ben oralardan buraya gelince kendime diyorum öyle dönüp bir bakıyorum arkama. Cidden çok güzel yol kat etmişim ve çok güzel bir başarı elde etmişim. Ve şu anda matematikten full yaptım. Ve sadece şunu da bir dipnot olarak geçeyim. Sadece bu dersten ben full yapmadım. Yani benim sonraki yıllarda ben KPSS'ye girdim, oradan full yaptım. Öğretmenlik, eğitmenlik yaptım. Eğitmenlikken sınava girdim, yine full yaptım vesaire vesaire. Ama benim için en önemli olan hangisi derseniz bu. Çünkü ben ilk fullümü burada yaptım. Ve buradan full yaptığım için diğer sınavlarım full oldu. Çünkü burada bir sistem oturttum. Burada bir temelim oluştu. Burada ne yapmam gerektiğini anladım. Doğru stratejiyi uyguladım ve diğer sınavlara zaten full yapmam benim için normal bir şeydi. Hatta sevinmedim bile diyebilirim. Yani o derece söyleyeyim size. Çünkü buradaki ilk başarım benim için çok kıymetliydi. Burada bütün her şeyi burada yaşadım ben. Olumsuzluğu burada yaşadım. Başarısızlığı burada yaşadım. Negatif düşünceleri burada yaşadım, hissettim. Moral bozukluğu burada oldu ve aynı zamanda başarı da burada oldu. O yüzden her iki duyguyu da burada yaşadığım için, birbirine zıt olan her iki duyguyu da burada yaşadığım için benim için ayrı bir özelliği oldu. Ve ilk defa oldu. Öğrencilik zamanımda oldu. Bir de bu da benim için ekstra bir gurur kaynağıydı. Neyse, azim hayal ettim. Yani siz hayal edeceksiniz. 40'ta 40 yapacağımı, işte 30'da 30 yapacağımı, artık ne kadar sınavın sorusuna bağlı olarak full yapacağınızı hayal edin. Bakın hayal edin. 40'ta 40 olmasa bile 39'a 1 olur. 38'e 2 olur. 37'ye 3 olur. Şu anda 37'ye 3 olup da sevinmeyecek insan çok çok azdır.
Ancak şu an 10'larda 20'lerde net yapanların 40 hedefi koymasını herkes ütopik görebilir. Ama ben öyle görmüyorum. Hayal edeceksiniz. Önce siz bir kere buna inanacaksınız. Sonra inandıracaksınız. Buradaki esas mantık sizin kendinizin inanması. Siz inanırsınız, hayal edersiniz, azmedersiniz ve sonuç olarak size bakanlara, sizin çevrenizdeki insanlara inandırırsınız. Tüm olay burada bitiyor. Ben bunu hayal ettim. Yalnız benim için hayal etmenin dışında azim de çok önemli. Niye? Ben bunu hayal ederken çok zayıf durumdayken hayal ettim. Yani benim netlerim yerlerde. Ben buna rağmen hayal ettim. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Netleriniz yerlerde sürünüyor. Daha 20 doğruyu bulamamışsınız. Ama diyorsunuz ki ben matematikten full yapacağım. Bunu hayal ediyorum. Kim bize inanır? Ben de kimseye anlatmadım. Açık konuşayım. Ben hayal ettim ama sadece bende kaldı. Sadece benim matematikte ben çalışıyorum. Netlerimi arttırma yoluna gidiyorum. Tek çevremde bilinen durum buydu. Ama ben içten içe bunu hayal ediyordum. Kimseye söyleyemiyordum çünkü beni anlamıyorlardı. Birisine söylediğim zaman dalga konusu oluyordu haliyle. Yani şu anki duruma bakınca 20 doğru yapamıyorum. 40'ta 40 yapacağım. Herkes gülecek yani. Onlar da kendi içinde haklılar. Tabii sonra ben sınav sonu açıklanınca <laughs> tabii o zaman farklı bir durum oldu tabii ki. Helal olsun diye <laughs> tebrik mesajları aldım. Çok şükür nasip oldu. Neyse dediğim gibi hayal etmek, sonraki azim. Şöyle moral bozukken azim etmek, yani hala çalışmaya devam etmek, süreklilik esas burada önemli zaten. Yani sizin moraliniz bozukken siz çalışmaya devam ediyorsanız tamam işte. Siz azmediyorsunuz. Siz sürekliliği sağlıyorsunuz. İki şartı sağlamış oluyorsunuz burada. Üçüncü şart ne? Plan. Şimdi süreklilik, azim diyoruz. Hayal ediyoruz. Bunların belli bir plan üzerinde olmazsa esas amacımıza ulaşmamız zorlaşabilir. Bunun için de plan yapacağız ki işimizi kolaylaştıracağız. Günlük planlar yapacağız, haftalık planlar yapacağız, aylık planlar yapacağız. Artık öyle bir duruma geliyor ki bu planları yapınca ve pratik kazanınca artık şunu diyorsunuz kendi içinizde. Kafanızda plan yapmaya başlıyorsunuz. Artık kağıda dökmenize gerek yok veya bir yere yazmanıza gerek yok. Artık kafanızda plan yapıyorsunuz. Haliyle o planlar artık tıkır tıkır işliyor. Hani o planla ilgili herhangi bir soru işareti kalmıyor. Plan yapınca rahatlıyorsunuz. Hani bunlara özellikle dikkat edin. 1. Süreklilik. 2. Azim yani hayal et. 3. Plan. Dördüncü olarak da psikolojik algı. Bu son yıllarda ortaya çıkmış bir durum. Şöyle ki biz deneme sınavlarında veya normal sınavlarda görmüşsünüzdür. Soruları çözmek istemeyiz. Böyle sorular bize zor görünür. Böyle çözmek istemeyiz, işte moralimiz bozulur, uzun olur genelde veya belli bir şekil filan olur. Kafamızı karıştırmak isterler veya belli bir oyun üzerinden soruyu sormak isterler falan filan derken uğraştırıcı gibi gözüken aslında kolay sorular bunlar. Nasıl? Şöyle ki ÖSYM'nin sitesine girdiğiniz zaman göreceksiniz son 20 yılın sınavlarına bakın. Deneme Üniversite sınavlarına bakın. İşte 2099, 2000, 2001, 2002 ÖSS sınavları. O zamanlar ÖSS vardı. Sonra ygs, lys, daha sonrasında tyt, ayt olarak devam etti. O sınavlara bakın. Bu 2000'li yılların başlarında sorular net. Yani soruyu gördüğünüz zaman üslü sayı olduğunu hemen anlıyorsunuz. İşte rasyonel sayı olduğunu hemen anlıyorsunuz. İşlem önceliği olduğunu hemen anlıyorsunuz. Ama 2010'un sonrasında genelde 2013, 2014, 2015 civarlarında bu 2018'de zaten belli bir seviyeye kadar çıkmış. Buralarda artık soruların şekli, artık yeni nesil sorular kelimesini artık sınavlara dahil edilmiş. Yeni nesil sorular. Ne demek bu? Artık sorularda formülü bilmek yetmiyor, soruyu anlamak yetmiyor, uygulamak, uyarlamak lazım. İşte bu durumda bütün herkes soruyu ilk gördüğü dakika ben bunu yapamam, geçeyim. Ben bunu çözemem, geçeyim. Bu da ne sorusu bu böyle? Gibi bu şekilde moral bozulacak, işte psikolojik olarak bizim modumuzu düşürecek algı operasyonu yapılıyor burada. İşte bunlara ilk aldanan bu soruyu çözmüyor. Bakın çözmüyor, çözemiyor demiyorum. Çözmüyor. Haliyle yapamamış olarak eksi bir haneye yazılıyor. Ben de burada diyorum ki soruyla uğraşın, inatlaşın. Yani bunu öğrenmek istiyorsanız bir tane alın denemesi. Çözün, oturun başına. Formülü biliyorsanız okuyun. 2 kere okuyun, 3 kere okuyun, 5 kere okuyun. Okuyun. Anlayana kadar o masadan kalkmayın. O soruları çözün. Belki sizin 3 saatinizi alacak. Belki 5 saatinizi alacak bu soru. Ama çözün. Emin olun o algının yıkıldığını anlayacaksınız. Ondan sonra esas başarı o zaman geliyor. Bunun haricinde formül ezberleme. Yani benim için en önemli kriterlerden bir tanesi de bu. Ben formülü bilmiyorum lafını kabul etmiyorum kendimde. Formülünü unuttum lafını kendimde kabul etmiyorum. Niye? Şöyle ki benim ezberleme konusunda herhangi bir problemim yoksa benim bunu ezberlemem lazım. Ki sınavda soruda yapayım. Ben yanda formül kağıda bakıp soru çözmeye kalkarsam bu benim için sıkıntı olur. Niye? Ben bunu şimdi çözerim. Deneme sınavı olur. Gerçek sınav olur. Formülü ezberimde olmadığı için çözemem. Haliyle bir formülü ezberlemeyerekten bir sorudan mahrum kalacağım. Bir soruyu yapamayacağım. Bunu ben istemediğim için formülleri çok iyi ezberliyordum. Ve her bir bileşenin ne olduğunu birini daha iyi ezberlemeye çalışıyordum. Daha sonra örnek soru çözümüne çalışmaya başladım. Yani bir konuya çalışıyorum ben. Konuya çalıştıktan sonra o örnek sorularına bakıyordum. Soru çözümlerine. İşte hocamızın deftere yazdırdığı notlar, sorular olsun. Konu anlatım kitaplarındaki sorular olsun. Veya herhangi bir kaynaktan baktığım örnek soru çözümleri olsun. Ben bunlara bakıp bunlar üzerine çalışırdım. Anlamaya çalışırdım. Ezberlemeye değil. Daha sonra en son olarak da basitten zora doğru soru çözümü yapardım. Ve bunu yaptıktan sonra inanın bana mükemmel bir seviye atladım. Yani ilkten hani 20'leri zor görüyorum dedim ya. Direkt 30'lara fırladım.
Yani geometriye bunu uyguladım. Fiziğe bunu uyguladım. Kimyaya bunu uyguladım. Bu konsepti uyguladıktan sonra sadece matematikte değil diğer derslerde de başarılı oldum. Bunun için size ekstra bir işte sihirli sözcüklere gerek yok. Benim sırrım herkesin bildiği bir sır. Herkes bunu görüyor. Herkes bunlara imkanı var elinde. Ama uygulayanlar kazanıyor. Uygulamayanlar kalıyor maalesef. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda psikolojik algı olarak özellikle video çekeceğim. Yani bunu size ispatlı göstereceğim. Hatta şu an bir tanesini size göstereyim. Mesela bir tane soru. X kare artı 2x eksi 5 eşittir 4 olduğuna göre demiş. Aşağıdaki soruyu istemiş bizden. Bakın psikolojik algı burada başlıyor. İkinci derece bir denklem böyle karma kuruşuk paydaya bunları falan yazmışlar ve sonucu istemiş. Ben burada şunu yapıyorum. Bakın çözüm aslında şu. X kare eksi 5 yani onu karşıya attığınız zaman x kare artı 2x eşittir 9. Sadece bunu düşünün. X kare artı 2x eşittir 9. Başka bir şey yok. Bu isterseniz bu x'li ifadeye a deyin, b deyin, c deyin hiç fark etmez. 9 mu 9 bitti. Bakın altta payda da x kare artı 2x artı 7 var. O zaman x kare artı 2x yerine 9 yazarsam ben ki altta göreceksiniz. Bakın 1 bölü 16 olduğunu anlıyorsunuz burada. 9 artı 7 diye. Aynısını bir oyun yapmış. iki katını sadece yazmış oraya. E tamam biz o zaman iki katına çarpalım. Bakın 2 çarpı 9 eksi 10. Bakın 1 bölü 8 buradan. Bundan sonrası rasyonel sayılar. Payda eşitleyip sonucu bulacağız. Eksi 1 bölü 16. Dediğim gibi bu kadar basit. Yeter ki farklı bakın. Yeter ki o algıya kapılmayın. Yeter ki sorudan korkmayın. Çözmek isteyin ve çözün. Çözemiyorum değil. Çözmüyorum sizin için sıkıntı olur. Çözemiyorum, o çözülür. Merak etmeyin. Çözemiyorsanız bugün çözemezsiniz, yarın çözersiniz. Ama çözmüyorum şeyi hiçbir zaman değişmez. Yarın da çözemezsin, çözmüyorsun, bugün de çözemezsin, çözmezsin. O yüzden size tavsiyem sorulardan korkmayın, çözün. Bir sonraki videomda daha detaylı, psikolojik algı olarak daha detaylı bir video çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize